Turkey Zenden I stand B U L U. Alakum Arctic. Bulgaristan K N K Turkey Saldıralım.
Olur saldırak.
Hayırdır birader, ne yapıyorsunuz?
Seni öpüyoruz.
Dur ben bir kahve içeyim. Hızımı alamayıp Balkanları da aldım. Osmanlı İmparatorluğunu kurmanın vakti geldi. Suriye çüş.
Senin için bir resim. Abi.
İsrail Filistin'i rahat bırak.
Yok.
Sağ ol abi.
Filistin'i aşağı bak.
Tamam.
Ha ha ha.
Turkey kazanma ha.
Arabistan petrol var.
Nerd.
Burada. Devamı ikide.